Evet Kuzey. Arkadaşlarına merhaba demek ister misin?
Evet arkadaşlar.
Biz şimdi Ayaz'a ne hazırlıyoruz?
Sürpriz hazırlıyoruz.
Ayaz'ı çağıralım mı? Hadi gel sen çağır Ayaz'ı. Sen söyle Ayaz'a sürprizin olduğunu.
Sana sürprizim var.
Ayaz, Kuzey'in sana sürprizi varmış. Bir dakika. Evet.
Aç.
Bak.
Ben biliyordum ki.
Yerden biliyordun.
Gülü söyledi.
Aa.
Evet. Kayalım gel. Bak buradan çıkıyoruz.
Çok güzelmiş bu.
Ben şakarsam unuttunuz mu? Bize tam bana çekip çekip bakıyor. Şuraya basmak istiyorum da ondan. Ne oldu? Neden geziyorsun? Tamam.
Ayaz, Kuzey'in sürprizini beğendin mi? Beğendin mi anneciğim? Kuzey beni aradı, bana dedi ki Emel teyze bugün akşam Ayaz'la bize gelin, Ayaz'a benim sürprizim var dedi.
Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi
Kuzey kim aldı sana kaydırağı?
annem.
Sana sürpriz mi yaptı?
Evet, ben biliyordum alacağını annemin.
Hı?
Ben minderler, koltukların, minderlerinden kaydırak yaptım. Annem dedi ki size bir tane kaydırak alacağım dedi. Aldı geç. Çok geç aldı.
Peki görünce çok mu mutlu oldun?
Evet.
Hmm.
Şöyle mutlu oldum <laughs> ya. Yaptım.
Peki yazın bunu nereye koyacaksın Kuzey?
Mavi havuzumun kenarına koyacağım. Minderler koyup içine atlayacağım.
Oo.
Kayarak. Dalacağım içine.
Aqua park yapacaksın yani.
Evet. Sonra böyle yüzeceğim. Cup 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 diye. Aa! Hadi kay kay. Işıklara, ışık zombilerine vur.
Ah, Asya geliyor.
Tok tok.
Asya. Gel.
Ay ay.
Kim gelmiş teyzeciğim buraya?
Kalmak istiyor musun? Evet.
Asya, kim gelmiş teyzeciğim buraya?
Aslında gelsin mi istersen?
Ayaz mı gelmiş?
Hayır gelmez. Neden?
Sen Ayaz'ı özledin mi?
Gelmiş. Ama gelmiş.
<laughs> Ne oldu?
Önüne dön bak. Önüne dön bak. Güzel. Önüne dön bak. Ah, ama şimdi ışık zombileri var.
Kayacak.
Aşağıda kaysın. Evet.
Emel. Emel değil, teyze.
Evet.
Teyze.
Evet. Evet, otur.
Kuzey, Asya kayabiliyor mu?
Evet bak.
Aferin Asya'ya.
Hoppa.
Aa, çok güzelmiş.
Aslı biraz çok düşüyor kaydıraklardan kayarken ama çok gülüyor. Şöyle kıkır kıkır gülüyor.
Bakayım. Bakayım Asya'ya. Kuzey, dolabını kim boyadı?
Asya.
Aa.
Evet. Kay.
Hop Asya'ya. <laughs>
Bak düştü. Çok gülüyor.
Şimdi sıra Ayaz'da. Sıra sende. Evet Asya.
Sıra bende.
Abinde sıra.
Ama ben oyuncak ayı bebeğimle kaymak istiyorum.
Sıra sende. Hadi kayın bakayım.
Sıra bende. Sıra Asya'da.
Sıra Asya'da. Evet, aferin benim oğluma.
Anne kandırdım. Anne kandırdım. Nasıl bir? Bak bebeğim, oyuncak ayı bebeğime.
Bakayım.
Bak.
Ne yazıyor onun üzerinde?
Canım öğretmenim.
Oo, çok güzel.
Canım öğretmenim.
Öğretmenine mi aldın sen onu?
Hayır, kendim için aldım.
Sen büyüyünce yoksa öğretmen mi olacaksın?
Hayır.
Ne olacaksın?
Polis ve balık polis ve balıkçı. Evet, balıkların karnını kesip kesip müşterilere vereceğim balık isteyenlere.
Temizleyip vereceksin yani.
Evet. Yıkayıp vereceğim.
Sıra kimde? Emel değil, teyze.
Aslında
Ağzını yerim. Hoppa! <laughs> Asya kaydı.
ay çıkma. Kayma.
Sıra sende.
Sıra sende değil.
Sıra kimde?
Sıra bende. Şimdi Emel teyze bak şimdi.
Bakıyorum.
Bak ayım kucağımda ya bak.
Evet.
Hop. Kaydım. Oradan çıkacak şöyle kalacak. Bak burası bekleme yeri.
Asya. Sıra kimde?
Ayaz'da.
Ah. Kimde aşkım sıra?
Öyle kayılmaz. Öyle kaydırmıyor ki. Ben öyle kaydım. İşte yürüdüm ellerimde. Öyle kayılacak. Böyle. İşte bizi geliyoruz. Au, popom. Popom. Popom gitti. Gitti popom.
Popom gitti. Nereye gitti? Popo. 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 Neredesin Popo? Popo. Popo. Kendime neredesin? Popom. Popom. Popom gitti. Gitti. Popom. Nasıl yapma?
Ayaz, Asya hep dolaplarını ne yapmış anneciğim?
Boyamız.
Ne kadar kötü olmuş ama, değil mi?
Evet.
Böyle çirkin oluyor.
Yaramaz Asya. Asya çok yaramaz ama çok tatlı.
Evet. Çok tatlı Asya.
Hayda. Ama ilk önce ayım kalsın.
Asya yaramaz ama çok tatlı.
Hemen teyze bak.
Bakıyorum.
Ayım hiç düşmüyor bak.
Aa, çok güzel kaydı.
Ay.
Şimdi sıra Kuzey'de.
Ayaz'da.
Şimdi sıra Ayaz'da.
Şimdi bak senin oyuncaklarınla oynayalım biz. Ayaz kayana kadar. Güzel. Gideyim kalacak.
Evet. Hop, o da kaydı.
Sıra Ayaz'da.
Sıra Ayaz'da. Asya'da sıra.
Kaldım. Aslı sana. Bak bak var. Sence de var. Sana bak. Gel konuşalım. Alo. Alo. Kuzey.